Geçen hafta hava koşullarından dolayı biraz pazarda ve genel olarak her yerde durgunluk vardı. Ama bu hafta ise biraz daha hava koşulları iyi. Fiyat bakımından da biraz daha normalleşme var. Biraz daha uygunluk var geçen haftaya nazaran. Geçen hafta biraz durgundu ama bu hafta hareketlilik var. Mantar da piyasada halen 40 lira, 35 lira civarında. Biz gene elimizden geldiğince uyguna satıyoruz. 30 liraya satıyoruz. Müşterilerimizi bekliyoruz.
Pazarda geçen haftaki ateş yok. Antalya, Alanya, Kumluca hattında sel olayından dolayı fiyatlar bayağı yüksekti. Bu haftaki o yükseklik, o ateş yok. Bugün normale döndü. Haftaya daha normale döneceğini düşünüyoruz. Elma, portakal, mandalina fiyatlarında hiçbir değişiklik yok. 10 lira. Domates geçen hafta 15-20 lira bandındaydı. Bugün 10 lira. 10 lira 12,5 lira. Salata, biber, patlıcan 10 lira. Patates, soğan 5 lira, 7,5 lira, 5 lira, 6 lira. Yani fiyatlar bu şekilde. Dolma biber 15 lira, sivri biber 15 lira, havuç turp 10 lira, 7,5 lira. Yani vatandaşın tam yani kış ayında sıkıntı çekmeyeceği bir fiyatlar bunlar.
Yani fiyatlar fena değil de bir şeyden, yani pazar yeri çok uzak. Bak çarşının içi otopark oldu. Zenginlerin otoparkı, toptancı dükkanı oldu. Böyle derenin pis tuvalet kokusunun yerleri şey oldu pazar yeri. İş mi? Millete zulüm yani, başka bir şey değil.
Bugün pazar ile alakalı belirteceğimiz hususlardan bir tanesi maalesef alım gücünün düşüklüğüne göre artan fiyatlara vatandaşımızın ayak uydurmaması. İnsanlarımız maalesef istedikleri gereksinimlerini maalesef karşılayamıyorlar. Bunun neticesinde de satışlarımızda genel olarak bayağı bir düşüş söz konusu. Eskiden kilo kilo zeytin alıyorlar. Şu an 200-300 gram zeytin, kalıp kalıp peynir alıyorlardı. 100 gram, 200 gram zeytin kadar bize göre tuhaf gelen bir durum ama maalesef alışmak zorunda olduğumuz bir duruma doğru şu an pazarımızın yönü bu istikamet yönünde şu an devam etmekte. Vatandaşlarımız şu an beklentisi asgari ücret, emekli ve memur kesimine yapılacak zamlarda gözleri onda ama genelde bir algı var şu an. Ne zaman asgari ücrete zam gelse, emekliye zam gelse, memura zam gelse zam farkları cebine girmeden maalesef pazarda bu eriyor, yani ülke genelinde eriyor. Biz şu an yılbaşına girmekte az bir zamandayız ve lakin eli kulağında bu asgari ücret zam konusundan sonra memurlara ve emekliye yapılacak zamlardan sonra fiyatlarda %40 %50 oranında bir artış beklentisi şu an piyasa yönünde oluşmuş durumdadır. Vatandaşlarımızdan ricamız varsa imkanları, kıyıda köşede birikmişleri gıda üzerine harcama yapsınlar. Yılbaşından sonra da büyük sürprizlerle karşılaşmasınlar diyecek.
60 lira, 30 lira. Hangisini isterseniz. Bu haftaki fiyatlar hava için hava açımında az hamsi olduğu için sade iri hamsiler 60 lira.
Gel hamsi balık. Buyur abi.
Bir ufak hamsiler 30 lira.
Bir hamsi 60 lira, orta hamsi 30 lira.
İri hamsinin kasası 750 lira.
Hangisini verelim?
Ufak hamsinin Ne
60 lira, 30 lira. kadar hamsi? 60 60.
Allah'tan bir şey olmasa Her tarafta bu hamsi olur.
30 lira.
Otomatikmen 35-40 liraya çıkar. Tabii tabii alıyorlar. Bu iri hamsi vatandaş 2 kilo alacağını 1 kilo alıyor yiyor. Ama hamsi süper hamsi. Sade iri hamsi. Bundan 20 sene 30 senelik hamsiler gibi çıkmaya başladı hamsiler. Çok güzel yani.
Efendim mesela Antalya'ya sel vurdu dediler, fiyatları yükselttiler. Ondan sonra bir hafta sonra hayat normale döndüler, bir anda düştü. Şu anda milletin aldığı zaten şey yok. Sera malzemesi fazla yok. Genelde kış sebzelerine düşkünler ve fiyatlar uygun. Gayet güzel.
Ne yapacaklar Veysel?
Yok yok, istemiyorum ben bu saatten sonra.
Yani bunlar ne yapacak?
Soğanda da soğan biraz fiyatlar 2 lira gibi yere geldi. Patateste fiyatlar aynı. 7,5 lira. Patates soğan 7,5 lira. Bundan sonra patates soğan daha fazla hareketli olur. Sebzeye ağırlık vermez vatandaşlar patates soğana yönelir.
Fiyatlar normal yani normal şey değil, yükseklik yok. Ana yerde 3 aşağı 5 yukarı ana yerde gidiyor. Normal limon piyasada 5 lira, 10 lira, 7,5, 17 lira falan kasa limon. Kaliteli.
Şimdi bizim maaşlara 25 kuruş zam yapmasın, fiyatları durdursun önce. Türkiye çapında. Evet. Akaryakıt dahil. Önce fiyatları durdursun, maaşa zam yapmasın. Ama sen şimdi zam yapacaksın, biz zamlı maaşı alınca kadar bizim zamla sen onu geri alacaksın. Zam yapmasın, maaşlı da yerinde dursun ya. Biz bunu istiyoruz.
Abi bugün bıçaklar ne oluyor?